Herkese merhabalar. Uzun zamandır kutu oyunu çekememiştik. Bugün sizlere bir kutu oyunu tanıtmak istedim. Bugünkü oyunumuz koridor oyunu. Blok ismiyle de piyasada farklı markalarda oyunu bulabilirsiniz. Genel mantığıyla iki oyunun içerisinden çıkan parçalarla oyunun oynanış mantığı tamamen aynı. Bugünkü oyunumuz sizlerin eleştirel düşünme becerisini geliştirecek, düşünmenizi sağlayacak, oynarken eğlenmenize fırsat sunacak çok keyifli bir oyun. Oyun kutumuzun içerisinden yirmi adet oyun bloğumuz, dört adet oyun piyonumuz çıkıyor. Genel itibariyle iki kişilik bir oyun olmasına rağmen dört piyon çıkmasının nedeni oyunun bir alternatifinde oyunu dört kişi birlikte oynayabilmemiz. Bunun detaylarına biraz sonra hep birlikte değineceğiz. Evet, hazırsak oyunumuz nasıl oynanıyor? Hadi hep birlikte inceleyelim. Koridor oyunumuzun kutusundan dört adet oyun piyonu, yirmi adet oyun bloğu çıkıyor. Oyunumuz genel anlamda iki kişilik oynansa da dört kişilik oynandığı bir varyantı da bulunuyor. Hadi hep birlikte iki kişilik nasıl oynanıyor inceleyelim. Oyun tahtasında görmüş olduğumuz bloklardan her oyuncu kendi sağında yer alan bloğu oynayarak oyunu devam ettirir. Diğer sol tarafında kalan bloklar rakibine aittir. Şimdi soralım, oyuna kim başlayacak? Oyuna başlangıcı belirlemek için iki oyuncu kendi arasında bir kriter belirlemek zorunda. Bunun için taş, kağıt, makas yapabiliriz ya da yazı tura atabiliriz ya da farklı bir oyunla oyuna başlama kararını birlikte verebiliriz. Karar verdikten sonra oyuncular piyonlarını nasıl hareket ettirmeli? Piyonların hareket hızı bir kare ile sınırlandırılmıştır. Yani bir piyon bir kare ileri, bir kare geri, bir kare sağa ve bir kare sola şeklinde ilerleyebilir. Asla piyonlar çapraz şekilde ilerleyemez. Bu birinci kuralımız. Her oyuncu oyun sırasında bir hamle yapma hakkına sahiptir. Bu hamleleri ya piyonu oynatarak kullanır ya da bloğu rakibinin önüne engel olarak koyar. Bunun dışında herhangi bir hamle yapma hakkına sahip değildir. Blokları nasıl yerleştirmeliyiz? Blokları karelerin arasına yerleştirirken tam ortalı iki kareyi kapsayacak şekilde yerleştirmeliyiz. Bu yatay şekilde de olabilir, dik bir şekilde de olabilir. Oyunumuza başladık. Oyunumuz ilerlerken blokların yerleşimiyle ilgili temel kurallardan bir tanesi şu. Blokları yerleştiriyoruz. Rakibimizin gitmesine engel oluyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta rakibin etrafını tamamen kapatmak değil. Böyle bir kapatma, böyle bir engel yapamıyoruz. Bunun yerine mutlaka rakibin kaçabileceği bir boşluğun olması gerekiyor.
Blokların yerleşimi sadece rakibi engellemek için değil, kendi gidiş stratejimi kolaylaştırmak ve zorlaştırma yönünde de bana etki edecektir. Nasıl mı? Eğer ki ben gidiş stratejime göre rakibime doğru blokları koyamazsam, doğru engelleri koyamazsam benim rakibin alanına ulaşmam da zorlaşacaktır. İki rakip karşı karşıya geldiği durumlarda birbirinin üstünden geçerek hamle yapabilirler. Bu tamamen sizin oyun stratejinize ve gidişatınıza göre değişebilir. Oyunun dört kişilik varyantında birinci ve ikinci oyuncu karşılıklı olarak blokları kullanarak oyunu oynamaya devam eder. Üçüncü ve dördüncü oyuncu da karşılıklı olarak tahtada yerini alır. Buradaki tek fark şudur. Birinci ve ikinci oyuncu blokları kullanabilir. Ancak üçüncü ve dördüncü oyuncu blokları kullanamaz. Bunun yerine sadece tek hamlelik hareketlerle sizin engellerinizi aşarak karşı tarafa ulaşmaya çalışır. Karşı tarafa ilk ulaşan rakip oyunu kazanmış olur. Evet, koridor oyunu nasıl oynanıyor? Bugün hep birlikte inceleme fırsatı bulduk. Umarım evinizde keyifle oynarsınız. Ailecek güzel vakitler geçirirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.